Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan on bir ayın sultanı Ramazan ayı başlıyor. İlk teravih namazını kılan vatandaşlar bu gece ilk oruçlarını tutacak.
Sosyal yardımlaşma ve dayanışmanın pekiştiği, sevgi, saygı ve kardeşlik duygularının daha da güçlendiği on bir ayın sultanı Ramazan ayı başlıyor. İslamiyet'te ve sosyal hayatta büyük önemi olan Ramazan-ı Şerif için ilk teravih namazı kılındı. İlk sahura cumartesi gecesi kalkılacak ve Elazığ'da ilk iftar cumartesi akşamı saat on sekiz elli dörtte yapılacak. otuz gün boyunca oruçlarını tutarak ibadetlerini yerine getirecek olan vatandaşlar son sahura otuz Nisan cumartesi gecesi kalkacak. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluş olan mübarek Ramazan-ı Şerif'in son iftarı ise bir Mayıs akşamı saat on dokuz yirmi birde olacak. Ramazan bayramı ise iki, üç ve dört Mayıs tarihlerinde idrak edilecek. Elazığ'da bayram namazı iki Mayıs pazartesi sabahı saat beş elli yedide kılınacak. Öte yandan Kanal yirmi üç televizyonu da hazırladığı programlarla Ramazan bereketini evlerinize yansıtacak. Ramazan ayı boyunca her gün sabah namazı sonrası saat dokuz ve saat on dörtte cüz yayınlanacak. Elazığ'da iftar ve sahur programlarının yanı sıra Ramazan programları da ekranlara gelecek. Elazığ Belediyesi tarafındansa Ramazan programları düzenlenecek. Etkinliklerde birbirinden önemli sanatçıların konserleri, ilim ve edebiyat dünyasının değerli isimlerinin katılacağı söyleşiler gerçekleştirilecek. Elazığ Belediyesi tarafından düzenlenecek Ramazan etkinlikleri de Kanal yirmi üç ekranlarından canlı yayınlanacak. Elazığ İl Müftülüğü de öğle namazı öncesinde İzzet Paşa Camii'nde Ramazan vaazlarıyla vatandaşları bilgilendirecek.